<clears throat> Evet değerli kuşçular. Esselamu Aleyküm diyoruz ve sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Bugünkü anlatmak istediğimiz husus Allah'ın izniyle şöyledir. Kümes oyunundan bahsedeceğiz ve kısa tutmak istiyorum. Daha önce bazı videolar yaptım. Biliyorum, kusurumuza bakmayın. Kuş sohbetleri dedik bazı videolarımızın altında. Videolarımızı takip etmenizi, izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ediyoruz. İçlerinde faydalı bilgiler var. Değerli kuşçular, yani boş meseleleri anlatmayı sevmem. Yani bir daha bunları yapma fırsatımız olmayacak, onu da belirteyim. Şimdi konumuza geçelim, lafı uzatmadan. Değerli kuşçular, kümes oyunu meselesi şudur. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Kümes oyunu el cevap diyelim havada fişek yapan kuşun aşağıya alındığı vakit kümeste yaptığı böyle sanki fişek çeken bir kuşun bir hareketleri, yani seferli kuşun hareketlerini yapar. Kümes oyunu dediğimiz mesele budur. Bir daha tekrar ediyorum değerli kuşlar. Bilmeyen kardeşlerimiz, genç kardeşlerimizi özellikle şey yapıyoruz. Bu kümes oyunu denilen mesele budur. Yani kümes oyunu dışarı attığınızda seferli kuş hareketi yapmaz. Bitti. Bu da neyle oluyor? Taklayı çevirmiş bir kuşun efendim diyelim havada fişek yapıyor kuş. Onu daha sonra aşağıya alıyorlar. Uçurmuyorlar. İşte o kuş da efendime söyleyeyim odada böyle sanki kendisini böyle bir seferli kuşmuş gibi sergiliyor. Yani takla atıyor, böyle fişeğimsi bir hareket yapıyor. Yalnız bunu dışarı çıkardığınız vakit kesinlikle emin olun, yani bu kuş dışarıda o sizin beğendiğiniz ya ve daha doğrusu seferli bir kuş hareketini yapmaz. Buradan anlarsınız o kuşun efendime söyleyeyim kümes oyununda olduğunu anlarsınız. Şimdi değerli kuşçular, <clears throat> özür dilerim. Anlatmak istediğimiz mesele esasında bu. Yani kümes oyunundaki kuşun kümes oyunu denilen mesele nedir? Biz bunu anlatmaya çalıştık. Kümes oyunu dediğimiz mesele kısa ve öz. Havada fişek olan kuşun daha sonra uçurulmadığı vakit odada yaptığı veya işte kümeste yaptığı hareketler. Çünkü fişeğimsi bir hareket yapabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle havada fişek olması lazım. Yani havada fişek yapıyor kuş, sonra onu hatırlıyor, böyle perdamsı, böyle kalkışımsı bir hareket yapıyor odada. O yaptığı harekete de kümes oyunu denir. Yani bu seferli bir kuş olmadığı anlamına gelir. Yani bu kuşun kümes oyunu denilen mesele budur değerli kuşçular. Çok uzun uzatmayacağım mesele. Kısa bir örnekle daha geçeceğiz ve konuyu gayet kısa ve öz bir şekilde anlamamız gerekiyor.
Biliyorsunuz bir de bir dünya rekoruna imza atacağız. Bizim meşhurdur yani böyle 1 saatlik 2 saatlik videolarımız. Bir de bir dünya rekoruna herhalde imza atacağız değerli kuşlar. Şimdi bazı meseleleri anlattım uzun uzadıya. Kusurumuza bakmayın. Onu da söyleyeyim. Kümes oyununu bir daha geçiyorum değerli arkadaşlar, değerli kuşçular. Havada fişek olan kuşun esasında aşağıya, yani daha doğrusu taklayı çevirdikten sonra havaya fişe bilirsiniz kuş girer. Havada fişeğe girdikten sonra uçurulmayan kuşlar genellikle kümes oyunu yapar. Yani böyle zannedersiniz ki onu bir oyunlu kuş zannedersiniz. Oyunlu kuş statüsüne girebilmesi için ne olması lazım? El cevap efendime söyleyeyim, bu kuşun seferli bir kuş olması lazım. Bunu dışarı attığınızda eğer sefer atmıyorsa bu kuş, anlayın ki bu kuş havada böyle hareketler yapıyorsa uçurduğunuz vakit, yani belki çok yüksek mesafeden böyle bir iki taklayla fişeğe vurur. O kümes oyunundaki bir kuştur değerli kuşlar. Buradan anlaşılır. Yani bunu odada kestirmek mümkün değil. Onu da söyleyelim. Boşuna bu işlere girişmeyin. Varsa böyle bir duayen, vallahi desin ilmini de biz de öğrenelim yani. Kesin kestirebileceğiniz. Ben mesela odada diyelim kümes oyunu yapan bir kuşla seferli bir kuşun hareketini karşılaştırıyorum. Yani ne bileyim, yani ayırt etmek çok zor yani. Öyle zannedersiniz. Belki kuş bol saran bir kuştur. Değil mi? Yani bol giren bir kuştur. Dişiler genellikle, bazı dişiler, bazı erkekler de bol gider. Efendime söyleyeyim. Zannedersin ki onu kümes oyunundaki bir kuş çok takla atıyor da aman işte yani diyelim. Bakarsın ki seferli bir kuştur yani. Bunları bilelim. Değerli kuşçular, ben açık söyleyeyim, öyle bizde öyle bir ilim yok. Yani onu odada ayırt edeceksin diye böyle bir şey iddia etmiyorum. Çok zordur. Yani bunu kestirmek. Dışarıda uçurttuğunuz vakit anlıyorsunuz bunu. Odada diyelim bazı hareketleri yaptı. Zannediyorsun ki seferli kuş. Olabilir, arkadaşından veya bir mezattan veya bir yerlerden eline geçer. Onu uçurtup anlamanız lazım. Belki kümes oyunundaki bir kuştur. Sakın öyle yani sefer hareketi yapabilir yani kuş, özür dilerim. Kalkış veya perdak hareketi yapar. Demeyin ya bu garanti oyunlu kuştur yani. Sefer atmıyorsa hemşerim kesinlikle el cevap ne şeyidir? Oyunudur, kümes oyunudur. Değerli kuşçular, bunu şimdi noktalıyorum. Kümes oyununu bu şekilde özetlemiş olduk. Bu zor da bir mesele değildir. Bunu bilelim. Yalnız dışarı çıkartıp uçurtmadığımız vakit bunun kümes oyunu olup olmadığını anlayamayız. Sefer atmıyorsa değerli kuşçular kümes oyunudur. Bu o havada fişeğe girdikten sonra esasında uçurulmayan kuşların girdiği harekettir. Uçurulmazlar bunlar. Bir aksilik olur. İşte bilmiyoruz oradaki yani uçurucunun şeyini, durumunu.
Değerli kuşçular, özür dilerim. Böyle bir mesele. Yani zor da bir şey değil yani. Kümes oyunu el cevap oyunlu olmayan bir kuş. Yani kümes oyunu denilen mesele budur. Havada fişeğe girdikten sonra genellikle uçurulmaz. Yani kümeste o hareketi söküp ben mesela odada takla atan kuşlar gördüm. Sıfırdan bakın. O bildiğiniz o mükemmel takla atmaz. Yani kesinlikle havada fişeğe girecek. Kuş kesinlikle kümes oyunu olabilmesi için havada fişeğe girmesi lazım. Yoksa o hareketi yapamaz. Ben odada takla sürtmüş kuşun daha sonra hiç düşürün, hiç uçurulmadan takla atıyor ama böyle yani adam akıllı bir takla değil yani, onu söyleyeyim. Böyle acayip bir şey. Çünkü havada alışıp onu atmasıyla daha dengeli bir takla atar. Onu da söyleyeyim. Ben şahit oldum. İki tane kuşumuzdan bunda şahit olduk. Onun altından çıktı. Benim efsane dediğim bir kuşun altından çıktı. Öyle kuşlar bir iki tane gördük. Yani o bildiğiniz o ta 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 falan yani böyle hareketler yapmaz. Yani bu kesinlikle havada fişeğe giren bir kuşun yapacağı hareketlerdir. Havada fişeğe girmediği müddetçe bu kuş o şekli yapmaz. Yani kümes oyununu yapmaz. Onu da bilelim. Yani kümes oyunu yani şimdi kuş geldi, doğdu, büyüdü, yavru büyüdü, işte 2 aylık oldu, 1,5 aylık oldu, işte artık 2 aylık oldu. Bir anda attı takla odada, işte bu kümes oyunu bu değildir hemşerim, onu söyleyelim. Kümes oyunu olabilmesi için seferli bir oyun kuşu olmaması lazım. Sefere girdiği vakit kümes oyunu olmuyor. Yani havada fişek genellikle kuşların rastlanan meseledir. Bunu da çoğu kuşçu söylemez. Bu bilgiyi de edinirseniz artık yani güzel kalender bilginiz olur. Ben onu söyleyeyim. Şu an bazı <laughs> kuşçuların hatta yemin ediyorum size hava attı. 50 senelik hava attı. Ya kümes mesela adam diyor ki sen kümes oyunu nedir biliyor musun? Ha bilmiyorsun, tamam. Sende kuşçu olmaz filan. Ya kümes oyunu da değil mesele de bu ha. Ya ne bileyim artık yani. Bazı insanların böyle düşün acayip acayip hava atmasyonları vardır. Zannedersin ki bir şey bilmiş yani. Ha. Şimdi bunu da söyleyelim değerli kuşçular. Kümes oyunu el cevap bir daha tekrar ediyorum sizler için. Bilmeyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız vardır. Onların gençlerin özellikle ilgisine, sevgisine biz saygı duyuyoruz. Değerli kuşçular. Şimdi mesele havada fişek olan bir kuşun, sefer atmayan bir kuşun yaptığı odadaki hareketlerdir. Kümes oyunu ona deniyor. Gerçek kümes oyunu budur. Ha kafadan atmasyon hikayeleri biz bilmeyiz. Adam gider, şimdi zaten kuştan anlamayan insanlar seferli bir kuşun hareketine bile affedersin der ki bu kümes oyunundaki kuş. Ya kümes oyununda olabilmez, kümes oyunu denilebilmesi için kesinlikle o kuşun sefer atmaması lazım değerli hemşerim. Yani sizin bildiğiniz iş yanlıştır demek ki. Bunu eğer böyle duyduysanız yanlıştır, bir yanlışı düzeltelim. Kümes oyunu olabilmesi için el cevap havada fişekten sonra Yani sefer atmayan bir kuşun genellikle yaptığı hareketlerdir. O da böyle kalkışımsı, inişimsi bir hareket yapar. Böyle bildiğin yerden kalkarken, takla atarken kuş nasıl şey yapar? Böyle ayağınızı bir dokundurursunuz. O da böyle hareketler yapar. Böyle bildiğiniz perdakmış gibi bir hareketler yapar. Takla atar, işte fişeğimsi bir hareket yapar. Ta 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 pat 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 diye sizi böyle etkiler, sergiler. Zannedersiniz ki oyun kuşudur bu. Yani seferli bir kuş. Eğer sefer atmıyorsa havada yüksek ihtimal havada gezecek, o hareketleri yapacak. Anlayın ki o kuş kümes oyunundaki bir kuştur. Yani uçurdunuz diyelim, kaldırdınız. Yani gelip sefer atmıyorsa o kuş kümes oyunundaki bir kuşmuş diye anlayacaksınız. Bunu da bilmek önemlidir. Değerli kuşçular, diğer videolarımızı takip etmenizi istiyoruz. Efendime söyleyeyim, hepinizin ilgisine, sevgisine saygı duyuyoruz. Değerli kuşçular, kuşçuluğumuz gelişsin diye biz burada size bazı meseleleri anlattık. Düşünün, hiçbir ücret almadan bunları tavsiye ettik size. Özellikle perdak fişek videolarımızda nasıl güzel bir DNA buluruz, onu şey yapacağım size, tavsiye ettik. Bir de koloni 1, koloni 2 diye videolarımızı yayınlayacağız. Özellikle onlara çok önemli bir şekilde dinle. Hatta birden fazla dinlemenizi istiyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Videolarımızı takip ediniz. Teşekkürler.